Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün futbol antrenmanları yapacağız sizlerle birlikte. İki kardeşlik ve bir kardeşlik antrenmanlar yapacağız. Yani bir kişilik ve iki kişilik antrenmanlar. İlk önce iki kişilik antrenmanlardan başlayalım. Yanımda kedi var. Uyuyor gibi de görünüyor. Şimdi bunları dizeceğim. Şöyle. Mendili eline, mendili verdim eline. Kararını uğurlar. Evet arkadaşlar, dizdim. Eşyaları olanlar yapsınlar. Evet, şöyle şöyle dizdim. Bakın buradan böyle sırasıyla gidiyor. Ve orada son var. Arkadaşlar şimdi sizi oraya alıyorum. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey anlatacağım. Bir kardeşiniz orada duracak ve şöyle durun şimdi size şöyle göstereyim. Evet. Buradan kamera. Evet. Böyle duracak ve böyle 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 yapacak. Oradan çıkmış olacak buradan. O kardeş ise şöyle yapacak. Şimdi beni izleyin. Nerede oldu? Temizlik. Evet, bakalım. Evet. Geldim. Böyle. Geç, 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 geç. Geçtik ve burada duracak. O kardeş çıktı ya. Eğer ki yani bir sandalye, masa da olabilir. Kardeşimiz böyle pas atacak. Anladın mı? Şimdi pas atan kardeş size pas attıktan sonra siz de çıktığınızda şimdi çok vurmayayım. Şöyle şimdi ve işte oranın içinden geçersek gol olacak ve antrenmanlar burada şey olacak. Sona erecek. Tekrar tekrar yapalım. En az bir 3 kere yapalım bence. Allah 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 Allah. Şimdi dur. Çek. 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 Evet. Burada duruyor. Orada çıktı ya kardeş. Daha önce çıkması lazım. Çıktı ya. Ona pas atıyoruz. Ve o da aynen şöyle. Şöyle de burada ya. Geldi önüne top. Vurdum, direkten geldi.
İki.
Dedi o mu be?
Mendili verdim eline. Bu da böyle gezinecek, dolaşacak. Götünü seviyorum. Götünü yedim.
Hayır, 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 hayır. Oralara gitmek yok. Burada duracaksın kız. Burada duracaksın. Burada duracaksın. Kız gitme. Burada duracaksın. Burada, burada, burada. Burada duracaksın. Burada, burada, burada. Burada, burada, burada. Kız burada duracaksın diyorum sana. Hem de güneşli. Güneş havası. Sen güneş seversin kız.
Tamam. Neyse arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ve şimdi arkadaşlar size yani bir zor antrenman göstereceğim. Nereye çık çık. Arkadaşlar eşyalarınız benim kadar varsa bu antrenmanı yapmalısınız. Çok önemli bir antrenman. Yani güzel de eğlenceli de ama biraz zorbalıyor sizi. Bakın böyle iki seti buraya koyacağız. Ve bir tanesi de böyle. Evet. Şimdi böyle ve böyle. Bitti. Nasıl yani? Şimdi buradan geleceğiz. Oradan böyle geçeceğiz. Ve buradan böyle dolanacağız. Ve oradan öyle atacağız. Şimdi top. Ben size kısaca bir göstereyim. Siz yaparsınız eminim. Böyle, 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 böyle. Geldik. Şimdi buradan geçirdik. Şimdi buradan böyle. Bunlar. Şimdi buradan böyle, böyle geçirdik. Ve burası çok önemli. Böyle bitti. Eminim ki yani size kolay gelecektir. Ve ben size tam gösteremedim. İnşallah görmüşsünüzdür. Şimdi daha net görebilirsiniz bence. Ben bir kez daha yapayım sizin için.
Görüyor musunuz? Hayır. Lan. Topu görüyor musunuz? Bilmiyorum. Evet, görüyorsunuz. Topu buraya koyduk. Burası başlangıcımız. Ve arkadaşlar size şöyle göstereyim. Böyle. Bak böyle iki set şuraya. Bir tanesi buraya ve iki set de çapraza. Anladınız mı? Anlamışsınızdır inşallah. Ve hemen çekmeye başlayalım. Evet. Böyle böyle geldik, böyle yaptık. Böyle dur şurayı koydum. Şurayı böyle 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 geldik. Tekrar böyle dolaştıracağız. Yani onu bir küp alarak düşünün. Bundan dolaştıracağız. Ve böyle çok önemli burası. Pas attım. Ve bitti. Oradan geçti. Antrenman bitmiş bulunmaktadır. Ayrıca yani uzakta da yapabilirsiniz. Bunlar aynı şekilde dizin oraya. Geçin geçin geçin, oradan pas atın vurun. Öyle de olabilir. Neyse. Arkadaşlar şimdi biraz kolay. Şöyle üçgen bir şekilde bunları götür götür götür. Böyle. Evet böyle. Şimdi daha net algılayabilirsiniz lan. Allah'tan kapanmadı. Video çekilmiyor mu? Ha. Evet. Şimdi böyle. Bu da böyle. Bunun etrafında böyle bir döneceğiz. Döndük. Evet, döndük. Şimdi buradan böyle. Böyle, böyle, böyle. Böyle, böyle, böyle. Çekin. Bu adamın kafasına. Aa, çok güzel attım yani. Bir daha yapalım. Tekrar, tekrar, tekrar. Yani bir sakıncası yoktur sizin için umarım. Hatta bu yani spor salonunda da size izletmiştim. Ve orada net algılamışsınızdır. Çünkü orada daha net. Allah ya! Senin Allah bir. Neyse böyle böyle çökün. Uy.
Lan sen ne lan ne? Ne lan ne?
Biraz da sen top oyna he.
Ya ben de onunla oynamak istemiyorum. Ya sen kişi misin? Aa bak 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 bak. Bak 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 bak.
Git oraya. İçine git. İçine git. <laughs> Hayır. Arkadaşlar siz bir gölgeye alsam olur mu? Çünkü siz net göremiyorsunuz. Evet. Böyle. Şimdi biraz net yere alayım. Şimdi görebiliyorum. Evet, çok güzel. Şimdi daha güzel çekeceğiz. Sizin için neler yapıyorum. Yani bir abone isterim sizin için. Hatta sizin için yani. Yani ben de yapıyorum o kolsuz bacaksız şeyleri. Şimdi böyle top böyle girdik. Böyle böyle böyle. Bunun etrafında dolandık. Yeter. Şimdi iki tur orada dolandık. Şimdi buradan böyle geçirdik ve buradan böyle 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 şak bitti. Nereye atarsanız atın. Ya bunu bahçede de yapabilirsiniz. Aşkım tamam tamam. Bildim biraz buna. Ah. <laughs> Gel lan buraya. Bir de çekiştirin. Ona da güzel mendili eline. Mendili verdim. Şişirdim beline. Şimdi o. Dötüne vuruyorum ben bunu. Mendili eline. Kıtıyor. Mendili eline. Mendili verdim yerine. Dora kızının da şaşırdım. Oh, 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 çok güzel. Git. Aa. Neyse. Şimdi başka bir. Ay kendine Allah belanı vere. <laughs> Uf ya. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu arada benden söylemesi bir abone istiyorum. Bir abonenin karşısında hemen ama hemen yani kolsuz yani topsuz eşyasız antrenmanları da atacağım.
Ayrıca bunu da örnek alabilirsiniz. Yani öyle ben topsuz ve şeysiz de yapabilirsiniz. Bunu. Ben kara kızımın da şahit beline. Ala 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 ala. Aa! <laughs> Görüşürüz, bay bay.